Merhabalar, bugün konuğumuz <laughs> Avukat Cem Bey.
Merhaba.
Hoş geldiniz, nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, çok teşekkürler. Cem Bey, biz çok merak ediyoruz, bu bir sene sizin için nasıl geçti?
Valla 2 Nisan doğumluyum ben ama ikinci doğum günüm 14 Eylül 2019. Çok iyi geçti. Yani şöyle diyebilirim, hayatımda verdiğim en iyi karar bir, bu operasyonu geçirmek. İki, sizlerle tanışmak, sizlerle yolumun kesişmesi.
Teşekkür ederiz.
Sadece yani şu şekilde söyleyeyim. Öncesinde mesela bir ay öncesinde biz başlamıştık. 1,5 ay öncesinde falan. Yani insana şunu empoze ediyorsunuz. Evet, böyle bir hayatınız değişiyor. Ama burada öncesindeki yaptığın yanlışlarla operasyondan sonra yaptığın yanlışları devam ettireceksen hiç bu işe girme. Şimdi benim için de böyle oldu.
Bu dersi siz çıkarmışsınız biraz.
Evet.
Aynen.
<laughs>
Ya eskiden hayatımı 3000 adımla, 4000 adımla tamamlayan bir adamdım. Çok fazla sporu sokmamıştık hayatımıza. Stresli bir mesleğimiz var haliyle.
Hı hı.
Dolayısıyla bu ameliyattan sonra ben 10.000 adımı koydum ilk etapta kendime. İşte evin altını spor salonu haline getirdik. Şimdi 15.000 civarı adım atıyoruz günde. Her gün sabah yürüyüşleri, işte hafta sonuysa orman yürüyüşleri, akşamları ağırlık antrenmanları ve sonucu aldıkça, yani ister istemez bir sonuç alıyorsunuz tabii ki bu operasyon sürecinin sonrasında, İnsan daha da motive oluyor.
Hı hı.
Hocanın deyimiyle tabii bir yıllık biz balayı sürecimizi tamamladık. Şimdi ufak tefek işte aylık toplantılarımız, destek toplantılarımız ve sizle olan bağlantılarımız, diyaloglarımız devam ettikçe yoldan sapmalar olduğu zaman eski alışkanlıklara geri dönme gibi bir ufacık bir adım hatası dahi olduğunda hemen mesela bugün daha öncesinde yaptığımız konuşmalarla düzene giriyoruz.
Olduğu gibi.
Peki nasıl bir hayattan nasıl bir hayata geçiş yaptınız?
Valla nasıl bir hayattan hatırlıyor musunuz? Siz de ilk görüşmemizde şöyle bir cümle kurmuştunuz. İşte her obez kendini gurme zanneder demiştiniz. Evet, ben hakikaten öyleydi. Mesela işte Tekirdağ'da yaşıyorum. İstanbul'a duruşmaya geldiğim zaman benim için ne kadar zor bir dönem olursa olsun veya zor bir dosya olursa olsun benim kafamda sürekli şey var. Nerede yemek yiyeceğim?
Hı hı.
Ama şimdi o çıkıyor hayatınızdan. Yani yemek için yaşamıyorsunuz, yaşamak için yemeği öğreniyorsunuz.
İlk başlarda ben şunun farkına vardım. Evet, yani az yiyerek de ben zevk alabiliyorum. Aynı zevki alabiliyorum. İstediğiniz her şeyi yiyebiliyorsunuz tabii ki. Artık yemeği yani beslenmeyi öğreniyorsunuz. Belki de hayatımdan o çıkmıştı benim. Yani şimdi bir çuval fıstık da yeseniz, bir avuç fıstık da yeseniz aynı hazzı alacaksınız.
Evet.
Ve burada ister istemez yiyemiyorsunuz. Ben o yüzden hakikaten çok memnunum. Yani ve 135 kiloydum.
Kaç kilodan kaç kiloya düştünüz?
136 civarındaydık.
Hı hı.
İşte operasyon öncesinde belli bir kilo verdim. Şu an için 83, 84, 82 o arada yani 2 kilo gibi bir oynamalar oluyor.
Hı hı.
O da neden işte günün yorgunluğu veya günün yoğunluğuyla beraber.
Hı hı. Hı hı.
Bu işte verdik.
Neredeyse bir 50-52 kilo kadar daha hafif bir bireysiniz artık.
Aynen. Yani şu an mesela koşu, eskiden koşma gibi bir eylem yoktu hayatımda.
Hı hı.
Şu an neredeyse her yere koşarak gideceğim. Ya tabii ki tüm gardırobunuzu değiştiriyorsunuz. Yani o istediğinizi giyebilmek veya bir mağazaya girdiğiniz zaman istediğiniz şeyin olması üzerinize bence yemekten hangi yemek olursa olsun aldığınız hazza kat ve kat değer.
Hı hı.
Bir yılımız bitti. Tahlillerimizi yaptırdık. Allah'a şükürler olsun, ben de aynen grade 3 karaciğer yağlanması vardı.
Sonuçlar çok çok iyi.
Şu an karaciğer yağlanmam neredeyse bitti.
Hı hı.
Şeker hapı kullanıyordum. Binerlik günde 3 öğün kullanıyorduk. Tansiyon ilacı kullanıyordum. Hepsi bitti. Kalp büyümesi vardı. Allah'a şükürler olsun o bitti. Ya tabii şimdi benim amacım hani bunu bir ömür devam ettirebilmek.
Evet.
Yani sağlıklı bir şekilde yaşayabilmemiz için aldığımız kadar, aldığımız kalori kadar eğer ki sporla bunu veya hayatımıza sporu sokabilip de hareketliliği arttırabilirsek bizim için başarı budur bence.
Hı hı hı.
Çünkü Sakıp Sabancı'nın bir lafı, Rahmi Koç'un bir lafı var. Hayatınızdaki tüm sıfırlar eğer ki o rakamın o hanenin başındaki bir sağlık olmadığı zaman hiçbir şeye yaramazlar.
Bir koy.
Biz de sağlığımızı geri kazanmayı öğrendik sizlerin sayesinde. İyi ki yolumuz kesişmiş diyorum.
Çok çok iyi.
Sizin işbirliğiniz sayesinde bir taraftan.
Evet. Evet.
Ya şimdi
O yüzden <laughs> kendinizi de takdir edin.
Evet.
sağ olun.
<laughs>
Tabii ki çok zor bir karar aslında bir birey için. Özellikle obez bir birey için. Yani çünkü hayatınızdaki çoğu şeyi, yani %80'ini bir kere siliyorsunuz, atıyorsunuz ve yaptığınız yanlışların farkına varıyorsunuz. Ve ben şu ekibe güvenmekle çok doğru yaptığımı anladım. Çünkü mesela Ahmet olsun, Görkem Hoca olsun, sizler aynı şekilde WhatsApp'tan gece kaç olursa olsun yazdığım zaman hep bir şekilde bir dönüş alabildim. O dönüşler de hani bazen hani umudunuzun kırıldığı zamanlar da oluyor. Çünkü gerçekten yani ciddi bir operasyon. Ama orada evet ben bunu yapabilirim, bak desteğim var hissettiriyorsunuz.
Sizin iyi olmanız aileye yansıdı mı?
Çok güzel. Evet.
Aileye yansıdı.
Nasıl yansıdı?
Ya şöyle yansıdı.
Kızlarla oyunlar,
<laughs>
Kızlar evet kesinlikle yani orman yürüyüşlerimiz var bizim hep beraber gittiğimiz.
eşinizle daha rahat hareketler.
Şimdi orada mesela eskiden kızlar birazcık da geçen sene işte Temmuz gibi oyun oynuyorduk bahçede. Oturamıyorum, katlanamıyorum yani. Küçük kızım kızdı, çıktı oyundan. Neden çıktın babacığım dedim. Ya sen dedi oturamıyorsun. Yani o bana en çok koymuştu. Şimdi mesela istediğimiz şekilde hareket edebiliyoruz. Onlarla beraber zıplayabiliyorum. Trambolinde zıpladık mesela bahçede. Ya o çok müthiş bir şey ya. Yani parayla, pulla veya dünyanın hiçbir şeyindeki maddi bir şeyle karşılanamaz. Bence bir babanın çocuklarıyla beraber istediği şekilde kaliteli vakit geçirmesi bence her şeye değer.
Kaliteli vakit geçirmesi. Süper. Bir de bizim sizin imrendiğimiz bir spor hayatınız var. <laughs>
Sabahları ekseriyetle 6:50 gibi 7 gibi yürüyüşe çıkıyorum. Bir saatlik bir yürüyüşüm var işte sitenin içinde. Bir yürüyüş arkadaşımla beraber. Ekseriyetle de haftanın 2 veya 3 günü orman yürüyüşü yapıyoruz. Köpeğimle birlikte geziyoruz. Ben seviyorum doğada kalmayı. Çünkü temiz hava. Bu sene özellikle birazcık daha kıymetini anladık bu Covid zamanında. Gerçekten ben çoğu arkadaşım da bu kurduğunuz cümleyi kuruyor. Ya imreniyoruz. Hatta çoğunu davet ediyorum.
Evet.
Yani geliyorlar, gelin buyurun beraber gezelim gibilerinden. Söyleyebileceğim bu.
Her şey çok güzel, çok yolunda.
İnşallah.
Umuyoruz ki uzun yıllar devam etsin.
İkinci, üçüncü sene videoları da böyle olsun.
5.
Evet.
sene inşallah.
Beşinci sene.
Aynı
<laughs>
<laughs> Hedef yüksek.
kiloda 5. sene.
Aynen öyle.
Aynen.
Çok
Hatta toplantılarda geliriz, konuşuruz.
Evet, inşallah.
İnşallah çok mutlu oluruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz.
Biz
Bize de motive oluyor böyle
Görüşmek.
başarılı görüşmeleri yapmak.
İnşallah. Yani olanı söyledim.
Teşekkür ediyoruz.
Belki az bile söyledim. Yani tekrardan söylüyorum. İyi ki varsınız.
Sağ olun, siz de öyle.
Siz de öyle. Çok teşekkürler.